5 Ekim Salı, Cumhuriyet Gazetesi. Barış Pehlivan: Erdoğan'a neler oluyor? Bunun konuşulmasını bile zül sayarız. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sağlık durumunu sorduğum bir üst düzey AKP yöneticisi böyle yanıt verdi bana. Devam etti. Mevcut siyasi liderler arasında en genci Tayyip Erdoğan'dır. Erdoğan 67 yaşındaydı. Örneğin Meral Akşener kendisinden daha gençti ama ne önemi vardı ki, böyle görüyorlardı. Kuşkusuz ilk Foreign Policy'den öğrenmedik. Kimi zaman yürümekte zorlandığını, kimi zaman konuşurken uykuya daldığını, kimi zamansa en yakınındaki bir isme tanımıyormuş gibi baktığını hepimiz izledik. Gün geldi afetzedelere çay fırlatırken, gün geldi prompterla söyleşi verirken, gün geldi yıllar önce başkalarının yaptığı konuşmaları kelime kelime tekrarlarken gördük. Yönetemiyor, sağlık durumu yerinde değil, gerçeklikle bağı koptu diye uzun zamandır tartışıyoruz. Şurası muhakkak ki Erdoğan, İletişim Başkanlığı kurup kurumsallaşmaya çalıştıkça iletişim sorunları daha fazla görünmeye başladı. Peki bu eleştirilere AKP cephesi ne diyordu? İsmini vermek istemeyenler kulübünden iki AKP yöneticisiyle konuştum. Erdoğan'ın da çalışma arkadaşlarıyla görüştüklerim. Ortak bir tavırla karşılaştım. Eleştirileri abartma ve tipik bir kara propaganda olarak görüyorlardı ve ekliyorlardı. Daha fazla gafa ve iletişim skandallarına muhalefet de imza atıyor. Onları görmezden geliyorsunuz. Başta da dedim ya, konuştuğum AKP yöneticilerine Cumhurbaşkanı'nın sağlığını da sordum. Öyle ya, zamanında ağır ameliyatlar geçirdiği, hatta şu sıralar bel fıtığından ciddi rahatsızlığı olduğu biliniyor. Hepsini hatırlatıyorum, şu yanıtı alıyorum. Yıllardır aynı kara propaganda yapılıyor. O yaşta böylesi bir tempoda kimse çalışamaz ama o durmuyor. Ve girişte de söylediğim, bunu konuşmayı zül sayarız. En genç lider o sözlerini ekliyorlar. Bakın diyorlar, dünya liderleri de zaman zaman uluslararası toplantılarda uykuya dalabiliyor. Ne var bunda? Ezber sözleri kullanıyorlar. Algı mühendisliği yapılıyor iddiasındalar. Evet, AKP cephesinden konuştuklarım özetle böyle diyor. Benim şu aşamada gördüğüm dışarıya karşı saldırgan bir savunma halindeler. İçlerinde ise az da olsa bir sorgulama yaptıkları muhakkak. İletişim dilini değiştirmek istiyorlar. Öyle ya, sorduğumuzda Cumhurbaşkanımızın rutini bu deseler de Erdoğan'ın basketbol oynarken görüntüsünü çekmeyi nasıl açıklayacağız? Ya agresif imajlı İletişim Başkanı Fahrettin Altun'un genç ekibiyle kahve içme ya da kedili fotoğraflarını yayınlamasını? İktidar her noktada yozlaştı, lideri yoruldu ve maalesef devlet de çürüdü. Bizzat onlar da zamanla bunun farkına varacaklar. Şimdi bu izlediklerimizse yarınki belgesellerin senaryosunu yazıyor.
CHP kampından iki duyum. CHP'nin Abant'ta ikinci yüzyıla doğru doğru strateji temasıyla yapılan kampı bitti. Üzerine çok şey söylendi, çok şey yazıldı. Ben de o buluşmaya dair iki duyum aldım. 1. Kılıçdaroğlu kampın kapanış konuşmasında milletvekillerinden birbirlerinin çalışmalarını desteklemelerini istedi. Hatta Martin Luther King'in her şeyin sonunda düşmanlarımızın sözlerini değil, dostlarımızın sessizliğini hatırlayacağız deyişini hatırlattı. Bu alıntıyı kendisinin olası Cumhurbaşkanlığı adaylığı konusunda sessiz kalanlara mesaj olarak yorumlayanlar da çıktı. 2. Kılıçdaroğlu CHP'li vekillerin eşleriyle de bir araya geldi. Orada bir yıl izin vermenizi istiyorum. Belki o kadar süre eve gelemeyecek eşleriniz diyerek seçim çalışmalarının yoğunluğunu hatırlattı.